Herkese selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlerle arkadaşlar Antalya'nın yine güzelliklerinden birini anlattığım video ile karşınızdayım. Bugün Antalya'nın birazcık batısındayız arkadaşlar. Bugün Phaselis Antik Kenti'ndeyiz. Phaselis Antik Kenti bilindiği üzere arkadaşlar Antalya'nın en gözde antik kentlerinden bir tanesi. Yılın her dönemi her vakti misafir ağırlayan güzel bir yer. Gerek turistik yapısıyla olsun gerek plajlarıyla olsun 7'den 70'e bütün insanların severek gelip gezdiği bir yer arkadaşlar. Konum olarak Kemer'in yaklaşık 15-16 kilometre batısında kalıyor. Yani Kemer'i 15-16 kilometre geçtikten sonra tünelden çıkıyorsunuz ve yukarı baktığınız zaman direkt Phaselis tabelasını görüyorsunuz. Oradan sola saptığınız zaman da direkt bu konuma ulaşıyorsunuz. Ulaşım olarak arkadaşlar otobüs sanırım buraya gelmiyor ama böyle tur gibi olan otobüsler olabilir. Günübirlik ücret karşılığı getiren onlarla ulaşım sağlanıyor olabilir. Tam emin değilim ama buraya özel araçla gelmek kesinlikle daha iyi olacaktır. Çünkü Antalya merkezi uzak bir konumda olduğu için. <laughs>
Çekeyim mi? Zoomlayayım onları.
Jack zoomla zoomla. <laughs> Dıbri dıbri çocuklar gidiyor ya. Şimdi sizlere arkadaşlar bu antik kentten birazcık bahsedeyim. Buranın çok farklı bir tarihi, çok tarihi bir efsanesi yok maalesef arkadaşlar. Normal bir antik kent diyebiliriz. Milattan önce 7. yüzyıllarda Rodosların buraya koloni kenti olarak kurduğu bu yer zamanla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaten doğal şekillerinden ötürü liman kenti haline gelmiştir. Çok güzel 3 tane limanı var. Zamanında buraya gemiler yanaşıp kurutulmuş balık ticareti falan yapıyorlarmış diye okudum internette. Yani çok da farklı bir hikayesi, efsanesi maalesef yok. Dümdüz bir antik kent. Ama doğal oluşumları ve antik yapılarıyla birlikte değerlendirdiğimiz zaman gerçekten Antalya'daki en güzel antik kentlerden biri diyebiliriz. Deniz var, dağ var, ağaçlık her yer, orman, çok güzel, çok güzel bir kumsal plajı var. İçerisinde bin bir türlü antik kalıntı var. Yani bunların hepsini bir araya derlediğimiz zaman gerçekten güzel bir antik kent diyebiliriz. Buraya ziyaret ettiğiniz zaman arkadaşlar sizleri burada karşılayacak antik yapılar, tiyatrosu var. Çok güzel bir tiyatro. İçine girip çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Çok güzel videolar çekebilirsiniz. Çok da hoş bir yapısı var. Çok da hoş bir atmosferi var. Kesinlikle bu tiyatroyu burada geldiğiniz zaman görmeden gitmeyin. Ama birazcık tırmanmak gerekiyor çünkü basamak olarak yukarıda kalmış ve buraya özel bir merdiven yapmışlar. 70-80 tane basamağa tırmandıktan sonra böyle güzel bir tiyatroya ulaşıyorsunuz. Tiyatronun dışında arkadaşlar agoralar var, hamam yerleri var, çok güzel giriş kapıları var, böyle mermerlerden yapılmış muazzam bir plajı var. Yani siz buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar hem antik yapıya doyuyorsunuz hem de doğal güzelliğe iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Antik kenti gezmekten sıkıldığınız zaman havlunuzla beraber buraya geldiğinizde denize girme imkanınız var. Yaz döneminde burası plaj olarak kullanılıyor. Şu an biz Ocak ayındayız ama ben yine yüzen insanları gördüm. Yani bazı kuzey tarafından gelmiş turistler soğuğa aldırmıyor Antalya'nın soğuğuna. Güneşi gördüğü gibi direkt denize atlıyor. Siz de eğer böyle çılgınlıklar yapmak istiyorsanız gelip burada kış vakti de yüzebilirsiniz. Serbest.
Buranın girişinden bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Giriş ücreti maalesef burada var ve yaklaşık olarak şu an 2024 Ocak ayında 220 TL'lik bir bilet ücreti var kişi başı. Kişi başı baz alındığında gerçekten çok yüksek bir fiyat. Ama şöyle bir güzelliği var buranın arkadaşlar. Buraya müze kart ile ücretsiz bir şekilde gelebiliyorsunuz. Müze kartta şu an 60-70 TL bandında geziyor olması lazım. Aldığınız zaman bir yıl boyunca sizde duruyor zaten. Yani 60 liraya onu alıp girmek çok daha mantıklı. Tek sefer buraya 220 vermektense müze kartla girdiğinizde hiçbir şekilde size etkilemiyor fiyat olarak. Onun dışında öğretmenlik gibi memuriyetle uğraşan insanlar da E-Devlet'ten çalıştığı yerin görev belgesinin PDF olarak indirdiğinde girişte göstererek ücretsiz bir şekilde içeri girebiliyorlar. Buranın kurallarına gelecek olsak arkadaşlar, burada maalesef mangal yapmak yasak, ateş yakmak yasak, sigara içmek yasak, balık tutmak yasak, yani yasak da yasak. Burası çünkü arkadaşlar birinci derece sit alanı olduğu için burada hiçbir şekilde insanlar doğanın düzeniyle oynayamıyor arkadaşlar. Yani burası yasaklar antik kenti de diyebiliriz. Birçok şey yasak olduğu için sadece yüzmek serbest. Yani bence yüzmek bile burası için çok fazla bir lüks. Varıp da gelip burada ateş yakmayın. Çünkü ormanlık alan olduğu için burası bir tutuşursa antik kentte gider, plajda gider ve buraya bir daha insanların girme şansı da kalmayacaktır. O yüzden bu tip yasaklara uyalım, bu tip yasakları dikkate alalım. Neydi, ne kaldı bahsetmediğim? Siyasi şeye girelim mi? Buranın ziyaretçi profiline baktığımız zaman arkadaşlar ben insanları inceledim. <laughs> Böyle deyince de olmuyor ya. Gözlemledim diyeyim değil mi? Daha doğru. Buraya gelen ziyaretçi profillerine baktığımız zaman arkadaşlar ben buraya gelen insanları bir miktar gözlemledim. Buraya gelen insanlar arkadaşlar çoğunlukla turist oluyor, yabancı insanlar oluyor. Yine Türkler de var, biz de yine geziyoruz ama özellikle Antalya'nın batı kısmında Ruslar ve Ukraynalılar hakim olduğu için buraya gelenlerin çoğu da yani belki %50 %50'dir. 100 kişi geliyorsa 50'si yabancı, 50'si Türktür. Turistik bir yer olduğundan da bayağı gelen turist sayısı da çok fazla ama böyle çok kaos oluşturacak bir ortam yok arkadaşlar. Gelen insanlar nezih insanlar, yine öğrenciler de geliyor, ziyaret ediyor böyle güzel yerleri. O yüzden ziyaretçi profili arkadaşlar gerçekten güzel. Herhangi bir insan kaosunun içerisinde sürüklenmiyorsunuz burada. Keyifle gezip keyifle dolaşabiliyorsunuz. Kafa dinleyebiliyorsunuz. Şu an etrafımızda kimsecikler yok. Biz de rahat rahat videomuzu çekiyoruz ki sizlere buraya anlatabilelim diye. Evet arkadaşlar, bura hakkında çok da ekstra söyleyeceğim bir detay yok. Zaten görmüş olduğunuz gibi güzellik kendini anlatıyor. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar denize girebilirsiniz, piknik yapabilirsiniz, ailenizle çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Sıkıldığınız zaman gidin antik kenti gezebilirsiniz. Orada fotoğraflar çekebilirsiniz. Çok güzel hatıralar kendinize oluşturabilirsiniz. Yani içerisinde birçok aktiviteyi, birçok güzelliği barındıran güzel bir gezi organizasyonuyla buraya gelebilirsiniz. Dediğim gibi sadece giriş ücretinin fazla bir miktar olduğunu unutmayın. Müze kart çıkartmadan gelmeyin mümkünse. Çünkü kişi başı 220 lira <laughs> gerçekten çok fazla bir para ve bu zamanla şu an Ocak ayında çekiyoruz ama belki 2024'ün yaz ayına girdiğimiz zaman bu belki 250 lira olacak kişi başı giriş. O yüzden müze kartsız gelmeyin ama burayı da görmeden gitmeyin. Bura hakkında arkadaşlar aklınıza takılan bir soru işareti varsa yorum olarak sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.